Evet dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün gene abi sizler için süper içerikler hazırladım. Hep birlikte bakalım, şöyle hızlı bir giriş yapalım abi. Gate of Olympus oyunumuzdan on iki liradan kardeşimiz oyuna girmiş ve tek adam beş yüz x'i vurdu kankam. on dört bin sekiz yüz elli lirayı cebe attı. Güzel günlerde kullansın. Bugün var ya abi, çılgın içerikler hazırladım sizin için. Millet var ya çılgın paralar kazanmış. Çok güzel tutarlar var abi. Şöyle Sarayın Rüyası oyunundan devam edelim. sekiz liradan oyuna girmiş kardeşimiz. Bakalım sekiz liraya neler vermiş abi.
Hazır mısın evlat?
Hep birlikte görelim. beş x'imizi verdi ve uzatmaya gitti. Artı beşimizi aldık abi. Devam.
Rüyalar gerçek olsun.
Güzel. üç x'imizi de buradan aldık kankam. Fincan takımını da aldık. otuz lira cepte. Güzel.
Yıldırımın gücü.
Kasketi de aldık aga. Nazar boncuğu da bizde. Yok mu arttıran? altı x'imizi de koyduk. iki yüz dört liralık bir kazancımız var şu an için. altı x'i de köşeye attık abi.
Bilgi akışı.
Bakalım hızlı hızlı bir geçelim bakalım neler kazanmış.
Şık ol evlat.
Beyaz güvercinimizi aldık. iki x de oradan sekiz x'imizi yaptık kankam, doksan altı.
Rüyalar gerçek olsun.
Buradan vurduk gibi. Uzatmaya gider mi? Gelmedi. Güzel.
Yıldırımın gücü.
Hadi bakalım dede.
Bilgi akışı.
Aksakallı dede neler vereceğim bize bakalım. Güzel. dokuz x'imiz hazır.
Şık ol evlat.
Hop bir dört x de buradan kankam. Çok güzel abi. yirmi bir x'i cebe attık. Daha dokuz hakkımız var kanka. Haydi bakalım. Güzel güzel paralar kazanalım. Güzel. Haydi abi, let's go. Bu arada kankalarım, babalar, benim ve bu arkadaşların içeriğini paylaştığım siteleri aşağıda yorum kısmına belirttim.
Rüyalar gerçek olsun.
Oradan kayıt yapıp sizler de oynayabilirsiniz. Hepsi güvenilir sitelerdir. Ben kefilim.
Yıldırımın gücü.
Şöyle siteden devam edelim aga.
Hazır mısın evlat?
Güzel oğlum, adam bir uzatmaya daha gitti. Artı beşi daha aldı aga. on bir uzatması var şu an için. on bir hakkımız var.
Bilgi akışı.
Bakalım neler verecek. Güzel. Güzel kanka. on üç. Adam kaçıncı uzatmaya gitti amına koyayım ya.
Şık ol evlat.
Var ya o kadar oynarım şu oyunu. Daha uzatmaya gideli bir veya iki olmuştur. Adam arda arda ikinci kez uzatmaya gitti kanka. iki yüz lira da buradan vurduk.
Devam. Güzel.
Rüyalar gerçek olsun.
Harika lan. Bayılıyorum sana. yedi yüz yirmi de buradan vurduk.
Yıldırımın gücü.
Haydi bakalım. Demet Akalın. Geldi geldi. kırkı vurduk kankam buradan.
Bilgi akışı.
Aha çarpanı da aldık mı? Çok güzel abi. bin dört yüz seksen liraya buradan cebe attık. Koyduk cebe.
Şık ol evlat.
Totalimiz kaç? üç bin beş yüz on sekiz lira kankam.
Rüyalar gerçek olsun.
Haydi. Çok, çok güzel. otuz yedi de verdi kanka. otuz dokuz x iki yüz elli lira da buradan aldık. Allah bin bereket versin. Şu an için güzel. Güvercini de aldık. Çok güzel. Çarpan indir lan. Çok güzel abi.
Yıldırımın gücü.
Geldi geldi. Harika lan. Son hakta harika harika. Lan satayım. bin lira da buradan vurduk. Kankam güzel günlerde harca paranı. Güzel kazanç. sekiz lira dört bin sekiz yüz lira. Şöyle sıradaki oyunumuza geçelim kankam. Bakalım neler kazanmışsın. Starlight Prenses'imizde. Hop bir liralık bir betten girmiş kardeşimiz oyuna, bakalım bir lirayı neler kazanmış abi. Hep birlikte görelim. Çok güzel. Ondan sikiyim. yüz x geldi, yirmi x geldi. Tekte sekiz x de buradan geldi. yüz yirmi sekiz x kankam, paraya bir bak amına koyayım be. bir liraya. Adam neredeyse max win alacaktı bir liraya. Devam. on iki x'i vurduk buradan. Hazırda daha yüz yirmi sekiz x'imiz bekliyor bizi aga. yüz kırka tamamladık mı çarpanı on numara. Şimdi buradan tek temennimiz güzel bir totali yakalamak. Oradan da çarpanı vurduk mu para bizde. Max win alıyoruz abi. Daha on bir hakkımız var. Sıkıntı yok. Devam. Of on iki x geldi. Çok güzel. Sarı gelmedi. Amına koydu. Devam. Haydi prenses. Neler vereceksin bize? Of yüz x geldi oğlum. Amına koyayım, şuna bir bak ya. Şuna bir bak şuna. Devam. Kaç para oldu lan? iki yüz elli üç lira da buradan vurduk kankam. dört bin iki yüz doksan üç lirayı cebe attık aga. Kalbimiz geldi. Güzel. Ama devam etmiyor işte amına koyayım. Devam etse var ya bu adam paranın içinden geçecek. Devam kankam.
Kaçana bir bak, kaçana. Ananı sikeyim. iki yüz elli x gene kaçtı kanka, gene kaçtı. Çarpanlar abi bak, ardı arkası kesilmiyor. altı yüz x kaçtı. Alt, ananı satayım. iki yüz elli x bir daha geldi. bir iki yüz elli daha geldi kanka. bir iki yüz elli daha geldi. Maksimum kazancı elde ettik kanka. beş bin lirayı vurduk. beş beş. bir liraya beş bin lira kankam, güzel günlerde harca paranı. Cebinde eskisin. Şeytanın bol olsun. on numara kazandın lan. Oğlum şans var ya. Bir bizde yok herhalde amına koyayım. Şu milletin kazandığı paralara bir bak. Sıradaki oyunumuza geçelim kankam. Big Bass Hot Spinner bin üç yüz elli T L'den oyuna girmiş. Ananı satayım. dokuz yüz bin liralık elmas geldi oğlum. dokuz yüz bin liralık. Şu adamın vuracağı parayı siz düşünün. Tak, adam dokuz yüz beşi tek de tak diye vurdu amına koyayım. Bak bak sizi istedim. Tak. Çat çut. Vurdun kankam, vurdun. Ananı sikeyim. bir milyon sekiz yüz oldu şimdi. Şuna bir bak, şuna bir bak. Devam. Gelmez mi bir daha? Geldi. Vay amına koyayım, bir daha geldi. iki milyon yedi yüz bin oldu oğlum. iki milyon yedi yüz bin. Konuşamadım ya. Ananı sikeyim, bu parayı var ya. Bir daha geldi ya. Kafayı yiyeceğim ya. üç milyon altı yüz oldu oğlum, küfür gibi lan. Her geldiğinde bir milyon koyuyor üstüne. <laughs> Geldi. Bir daha vurduk, dört buçuk oldu. Amına koyayım ya. Taşak geçiyor Hasan, Hasan bizle. Bir daha gelir mi? Gelmedi. Devam. Of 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 of. Paraya bir bak paraya. Akıyor akıyor. Ne damlaması amına koyayım. Para akıyor aga. beş milyon, beş buçuk milyon para oldu şu an için. Ve bu adamın daha hakkı var kardeş. Adam vurdu amına koyayım parayı be. Devam. Çok güzel. Oğlum adam var ya, paranın içinden geçti. altı milyon üç yüz bin para oldu. Kankam. Gelir mi lan bir daha? Gelmedi. Devam. İndir lan balı. Ver lan, amına koydu, verdi verdi. Vermez mi? Fullledik lan gene depoyu. Sen kimsin lan Hasan?
Şuna bir bak oğlum, şu tutara bir bak. yedi milyon iki yüz seksen sekiz bin iki yüz bin. iki yüz lira konuşamadım. Geldi kankam, sekiz milyon para oldu şu an için. Of, paraya bir bak, çılgın çılgın. Kankam paranı güzel günlerde harca, şeytanın bol olsun. Bu, bu da tutarı bir daha tutturamazsın kankam. O yüzden kıymetini bil, çok güzel bir tutar. Bu belki Türkiye rekoru olabilir kanka, Türkiye rekoru. Çok iyi bir tutar. Şöyle sıradaki oyunumuza geçelim. Bakalım sıradaki oyunumuz ne veriyor? Bigger Bass Bonanza yüz sekiz T L'den oyuna giriyor kardeşimiz. Bakalım Bigger'ımız neler verecek. Gene balıkçı Hasan'ımız. Severiz. Sevdiğimiz Hasan. Hasan bizi hiçbir zaman üzmez abi. Hasan bizi hiçbir zaman üzmez bakalım. O gözlüğümüzü de taktık, şapkada. Havai ile gömleğimizi de giydiğimize göre güzel bir tutar verecek bize herhalde inşallah. Devam. Tekneyle başladık aga. altı yüz lirayı buradan cebe koyduk. Devam ediyoruz bakalım. Yok mu bir altın balığımız falan bir şeylerimiz? Şuradan kalamar ver. Olta ver. Bir şey ver. Balık ver. Boş geçme amına koyayım la. Takım sandığı ver. Harf ver. Kaç para oldu? Oğlum şunu hızlı geçin lan. üç bin iki yüz doksan dört lira cepte aga. Devam. dört hakkımız daha var. Ver bir şeyler. Oh. Hasan iki yüz on altı lira. Güzel. Devam. Çarpı ikiye gideceğiz aga buradan. Devam. Çok güzel. Çift Hasan yaptık. Çarpı ikiyi kaptık aga. Çarpı iki kaptık. Artı onu da cebe attık. Daha buradan bize sik geçmez. Devam. Devam aga devam. Boş. Oğlum şu kalamarlardan ver bari lan amına koyayım. Güzel. Harika lan. dokuz yüz yetmiş iki lirayı da buradan cebe attık aga. Bakalım buradan daha neler verecek. Totali söyle bana. Totali altı bin altı yüz lira. Çok güzel aga. Daha artonumuz var oğlum. Daha artonumuz var. Bakalım artondan bize neler verecek. Hani yok mu bir şeyimiz? Güzel. Harika. Hay ay canını yedim senin. on yedi lirayı da buradan koyduk aga cebe. Harika. on üç bin küsür lira paramız var şu an için. Daha yedi hakkımız var. Çarpı üçe gitmeye çalışacak herhalde kardeşimiz buradan. Bakalım gidebilecek mi? Bugün şanslı gününde mi? yüz sekiz lira bir betten bakalım neler kazanabilecek. Güzel. Galiba çarpı üçe gidecek kanka buradan. Gitmesi lazım yani. Daha dört hakkımız var.
beş bin dört yüz liralık balığı kaçırdık abi. Geldi geldi geldi, canını yedim geldi. Çarpı ikide vurduk. iki bin küsür lirayı da buradan attık. üç x'e gittik. üç x cepte, artonumuz da cepte aga. Biz buradan paranın içinden geçeceğiz Allah'ın izniyle. Gene bir rekor kıracağız. yüz sekiz liraya bakalım neler kazanacağız. Hedefimiz on x. Vermedi, sıkıntı yok, üzülmek yok. Devam edelim şöyle seri seri abi. Hop deyip oltamızı atıyoruz bir besmele çekerek. Boş geçti. Bir olta daha attık kankam. Gene boş. Bir daha salladık amına koyayım. Geldi. üç lirayı buradan vurduk. Bir elin sesi var. Hasan'ın neyi var amına koyayım? Haydi bakalım. on dokuz bin küsür liramız var şu an için. Haydi Hasan. Ver balıkları abi. Oğlum Hasan. Boş geçme lan. Adam üç hakkı kaldı. Gene bir boş. Hiçbir şey vermeyecek galiba Hasan da artık. Geldi. Harika. iki bin küsür lirayı da buradan aldık kankam. Çok güzel abi. Çok güzel. yirmi iki bin liralık bir kazancımız var şu an için kankam. Daha da bir şey alamayacaksın kankam. Paranı güzel günlerde kullan. Cebinde eskisin. Umarım güzel yerlerde harcarsın paranı. Diyerek şöyle sıradaki oyunumuza geçelim abi. Sweet Bonanza'mız var. elli liradan kankam oyuna girmiş. elli lira çok güzel bir tutar. Bakalım elli liraya neler alabilecek kanka. Reisimiz neler alabilecek bakalım. Hop çok güzel. Hop bir daha geldi abi. Harika gidiyor şu an için. Haydi lan. Bu arada kankalarım tekrar hatırlatayım. Bu içerikleri çeken arkadaşlar ve benim oynadığım siteleri yorumlar kısmına belirttim. Güvenilir sitelerdir. Sizler de oradan kayıt yapıp oynayabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Şöyle hızlı hızlı devam edelim. Adam sekiz bin küsür lira bir kazanç yaptı. elli x geldi amına koyayım gene lan. Gene elli x geldi lan. üç bin sekiz yüz de buradan vurduk kanka. Adam elli lirayla yapıyor bunları. elli T L. Şu turuncu para var ya, adam onlarla bak neler yapıyor. Devam. Çok güzel abi. Senin bize buradan bir şeyler daha vermen lazım. Sweet Bonanza. Çok güzel. Devamı gelmedi. seksen lirayı da buradan aldık abi.
Hop. Boş mu geçtik? Geçmedik. Haydi bakalım. Demet Akalın. Çok güzel. Harika lan. Kankam güzel günlerde harca paranı. Çok güzel. elli liraya on iki bin küsür lira para. Cebinde eskisin. Şöyle sıradaki oyunumuza geçelim. Sugar Rush'ımıza on dört liralık bir betten oyuna girmiş kardeşimiz. Bakalım neler kazanmış, hep birlikte görelim. on dört lira. Güzel, cüzi bir miktar. Oynanabilecek miktar. Güzel tutarlar da kazandırabilecek bir miktar. Bakalım neler verecek kardeşimize. Şu an için boş geçiyor gibi abi. O yıldızı verdi. Güzel. Şekerleri de verdi. Oradan lollipopumuzu patlattı. Kalbimizi de verdi. Sırasıyla indiriyor. Uf, çok güzel. Sabit yerden açıyor abi. Bir daha açtı oradan. Yumurta verir mi ki lan? Vermedi. Boş geçti. Sıkıntı yok. Üzülmek yok kankam. Sen buradan güzel bir şey kazanacağına inanıyorum. Haydi bakalım. Boş bir video değildir umarım. Derken geldi abi. Of, gelenlere bir bak, gelenlere. Çok güzel abi. on beş bin küsur lirayı vurdun kankam. Güzel günlerde harca. Babalar bu arada hepiniz çok seviliyorsunuz. Kanalıma yorum yapıp abone olup beğenirseniz çok makbule geçersiniz. Hep birlikte büyüyeceğiz inşallah. En azından emeklerimin karşılığını alayım abi. Haydi bakalım. Ah be kankam. Ah be kankam. Kankam güzel günlerde harca. Yes. Oo, Zeus ve Hades. Severiz. sekiz liradan oyuna girmiş kardeşimiz. Bakalım neler vermiş sekiz liraya. Geldi yüz x. Amına koyayım adama. yüz altı x parası var lan şu an için. Hop, tekte vurdu adam. Tekte tekte. Kaç para kanka? yüz altı x'e bakalım neler verdi. kırk yedi bin lira para vurdu kankam. Güzel günlerde harca. Oğlum amına koyayım işte bak gel dediğim, biraz önce dediğim gibi para kazanmak o kadar kolay kanka. Adam bak kaç para ne bir anda ne vurdu. Sıradaki oyunumuza geçelim. Starlight Prensesimize yetmiş beş liradan oyuna girmiş. Bakalım prenses neler vermiş abi. Haydi. Güzel. elli x, yüz x, yüz on x, yüz on beş x. Çok güzel. yüz yirmi beş x paraya tekte dokuz bin sekiz yüz kırk üç lira para vurdu. Adam yetmiş beş liraya kanka. Daha bu adamın on iki hakkı var amına koyayım. Şu an için yüz yirmi beş x çarpanımız var. Bakalım neler vuracak. Hep birlikte göreceğiz. Of amına koyayım, iki yüz elli attı adama ya. Kafayı yiyeceğim ya. altmış bin lira yaptı. Totalde yetmiş bir bin lira paramız oldu. Ananı sikeyim. yedi yüz elli x, yedi yüz altmış x para oldu oğlum. Vurdun kankam. Kaç para vurdun? Hep birlikte bakacağız. Max Win geldi mi?
Maksimum kazanç geldi kanka. üç yüz üç bin lira para oradan vurduk. üç yüz yetmiş beş bin liralık bakiye yaptın. Max win'i aldın. Güzel günler daha harca kral. Kral sıradaki oyunumuza geçelim. Sweet Bonanza. kırk sekiz liradan girmiş kardeşimiz oyuna farmdan. Gariban işi, gariban sevindiren Sweet Bonanza'mıza geldik. Bakalım neler vermiş. Kara gün dostu la bu oyun var ya. Akmaz kokmaz amına koyayım. Oynayan da üzmez. Hop on altı x aldı bak. iki bin lira cebe koydu kırk sekiz lira. Allah bin bereket versin. Şuradan bile çıksan kârdır kanka. kırk sekiz lira iki bin küsür lira para. Allah bin bereket versin lan. Devam. Şimdi bize yüz x gibi koyar amına koyayım. Adam köşelik eder. Geldi. on x'i vurdu. beş yüz küsür lira da buradan aldın kankam. Of çok güzel. Tatlı tatlı veriyor bak. Hiç kimse üzmüyor amına koyayım adam. Heh, üzümü aldık kanka. Devamı gelmedi. Son hakkımız. Hop vurduk. Hop çok güzel. Hop çok güzel. Anam anam çarpanlara bak. Adam kazandı kanka bak, krallar gibi vurdu amına koyayım. Kaç para oldu? Of gelene bir bak gelene. Of çok tatlı para kanka. kırk sekiz T L'ye şu verdiği paraya bir bak amına koyayım be. kırk bir bin lira para aldı. Kankam işte ah temiz para. Güzel günlerde harca. Sıradaki oyunumuza geçtik. on sekiz adı Fruit Party'den girmiş oyuna. Oğlum ne oldu amına koyayım? <coughs> Adam doksan bin lira para kazandı abi. on sekiz liraya saniyesinde saniyesinde. Vay amına koyayım be. Adam saniyede doksan bin lirayı vurdu aga. Gö-, kaşla göz arasında amına koyayım. Sıradaki oyunumuza geçtik. iki liralık bir betten Sugar Rush oyunumuza girmiş kanka. Bakalım neler kazanmışsın, hep birlikte görelim iki liradan. Devam. Güzel. Turuncu. Harika. Yeşili de verdi. Of açıyor ufak ufak hissettirmeden. Devam. Müthiş lan. Helal lan Sugar. Helal lan Yusufi. Devam. Kaç vurduk aga? üç yüz altıyı da buradan koyduk. Haydi bakalım. Kankam bunun altına yazmış pavyon parasını çıkardık diye. Bakalım iki liraya pavyon parası ne kadar çıkarmış hep birlikte görelim. Oğlum pavyonlar da pahalı artık. Haydi bakalım. Hop geldi mi? Gene boş. Buraya indir. Çok güzel. Çok güzel kankam. otuz altı lira kırk kuruşu vurdum buradan. Allah bin bereket versin. Geldi turuncu. Kalp kalp. Yeşil.
Çok güzel kalbi de verdi abi. Çarpanları açıyoruz. Buradan bir koyacağız amına koyayım tatavan. Devam. Haydi bakalım, let's go. Güzel şeyler, güzel günler bizi bekliyor kankam. Oğlum amına koyayım hadi la, hızlı hızlı la. kırk dört lira için max win verme, hadi devam. Çok güzel. altı lira. Hop uzatmaya da gittik. Artı onumuzu aldık. Krallar gibi. Of güzel yerden açtı. Devam. Oğlum daha bin liraya çıkamadık amına koyayım lan. Bu oyunda bunu sevmiyorum kanka. Damlaya damlaya göl ediyor amına koyayım ya. De haydi amına koyayım. Güzel. Fasulye severiz, kalp severiz. Geldi. Yeşil. Ne oldu? beş yüz yetmiş dört vurduk. Yeşil gelmedi mi? Gelmedi. Güzel. üç yüz liraya koyduk cebe. Haydi bakalım. Haydi şekerim. Bize gidelim. Bu sene de bekar güzelim. Haydi şagırım. Bize paraları ver. Haydi lan. Şairlik yapıyorum burada senin için. Şu adamı mutlu et lan. Şarkı söyledim amına koyayım. Devam. Güzel güzel. Of. Harika amına koyayım, harika. iki liradan kazandığımıza bir bak aga. Kaç vurduk? dört yüz yetmiş iki lirada dört buçuk lira para yaptık lan. Pavyon parası çıktı kanka. Oo, beş lira vurduk. Maksimum oldu lan. Oo, max win. Kral. Güzel günlerde harca, pavyon parası çıktı. Sırada koyumuza. Of. Adam altı yüz kırk liralık farmdan oyuna girmiş. Gate of Olympus'ta. Bakalım neler kazanmış kankam. Haydi bakalım. Oh, ananı sikeyim. Paraya bir bak paraya. Ananı sikeyim. Tek de bir milyon sekiz yüz yetmiş dört bin lira para yaptı lan adam. Sen ne yaptın dede? Güzel günlerde harca para dede. Haydi bakalım sıradaki oyunumuza geçelim kankam. Sweet Bonanza oğlum, bu adam da dokuz yüz liradan oyuna girmiş amına koyayım la. Vay amına koyayım. Devam.
Devam abi. Güzel bir şey bekliyorum senden derken adam uzatmaya gitti kanka. Devam. Hadi bakalım. otuz bir bin lirayı vurdu. Uğurlu rakamda uzatmaya gitti adam. Uğurlu rakamda. Buradan vurduk artık. Uğurlu rakamı da aldığımıza göre milyonları kazanacağız inşallah. Haydi bakalım. Çarpanlar kaçtı. on iki x'imiz hazırda bekliyor ama az para verdin be kanka. iki bin beş yüz lira aldık. Güzel. Üzüm. Boş. Bomboş. Bok gibi. Göt. Göt sivit. Gel gel. Gel babana gel. Devam. yedi x de buradan aldık. on lirayı da buradan koyduk kanka. İki hakkımız var. Boş geçme be. Güzel. Çok güzel. Muz. Çarpan. Çarpan. Çarpan amına koyayım. Çarpan. Biz mi söyleyek bu saatten sonra? Boş geçti. Boş. elli üç bin lira para kazandın kankam. Güzel günlerde harca.